Mini masal.
Kelebek, Hayaller ve Umut. Bir zamanlar, yemyeşil bir ormanda minik bir tırtıl yaşardı. Bu tırtıl, sürekli yaprakların arasında dolanır, gökyüzünde uçan kuşları izlerdi. Onları gördükçe içini bir heyecan kaplar, o da bir gün gökyüzünde özgürce süzülebileceğini hayal ederdi. Ancak arkadaşları ona gülerdi.
Sen bir tırtılsın, uçamazsın.
Sen bir tırtılsın, uçamazsın.
Derlerdi. Ama minik tırtıl, bu hayalini içinde saklayıp umutla yaşamaya devam ederdi. Bir gün, tırtıl büyük bir ağacın dalında dinlenirken yaşlı bir uğur böceği ona yaklaştı. Uğur böceği, tırtılın gözlerindeki umudu fark etti ve ona dedi ki,
Her şeyin bir zamanı vardır, küçük dostum. Gün gelecek, sen de hayallerine kavuşacaksın.
bu sözler, tırtıla yeniden umut verdi. Zaman geçti, tırtıl sabırla bekledi. Geceler gündüzlere karıştı, mevsimler değişti. Derken bir sabah, tırtıl kendini bir koza örerken buldu. Etrafına bakamıyordu, hareket edemiyordu ama içinde bir his vardı, bu karanlığın ardında büyük bir değişim onu bekliyordu. Günler sonra, tırtıl kozasını kırmaya başladı. Biraz zor oldu ama sonunda kozadan dışarı çıktı ve şaşkınlıkla kendine baktı, rengarenk kanatları vardı. Artık bir kelebek olmuştu. Kelebek, kanatlarını açtı, derin bir nefes aldı ve gökyüzüne doğru süzüldü. O, artık yalnızca bir tırtıl değil, hayallerine kavuşmuş bir kelebeğe dönüşmüştü. Gökyüzünde süzülürken tüm orman ona hayranlıkla bakıyordu.
Görüyor musunuz?
Dedi.
Hayallerinize inanırsanız ve umut ederseniz, imkansız görünen her şey gerçekleşebilir.
O günden sonra ormandaki tüm hayvanlar, bir şeylere ulaşmak istediklerinde sabırlı olmayı ve umutla beklemeyi öğrendiler. Herkes kelebekten ilham aldı ve artık her küçük hayal, ormanda umutla yeşeriyordu. Masal bitti. Bir sonraki masalda görüşmek üzere çocuklar. İyi uykular, tatlı rüyalar.